Amazonların başkenti Samsun Terme. Can Gezikolikler dört bir tarafı güzellik ve huzur dolu mekanlarıyla, göllerinde kuşların ve balıkların bayram ettiği, buram buram rüzgarların saçlarınızı okşadığı, tarihi mekanlarında kültür ve sanatın adeta nakşolduğu, leziz lezzetler ile dolu mutfağından enfes pidelerin saçıldığı, bereketli topraklarından dünyanın en güzel pirinçlerinin yetiştiği Terme şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Terme şehrimiz Karadeniz sahil yolu üstünde bulunmaktadır. Samsun il merkezine yaklaşık 60 kilometre, Çarşamba'ya yaklaşık 25 kilometre, Ordu il merkezine yaklaşık 90 kilometre uzaklıktadır. Terme her ne kadar doğrudan sahil kenarında olmasa bile Karadeniz sahil hattına oldukça yakın ve turizm noktasında her geçen gün gelişmekte olan bölgeler arasındadır. Yaklaşık 45 kilometre uzunluğa sahip Terme sahil şeridinde en dikkat çekici plajlardan biri mavi bayraklı Miliş plajıdır. Terme şehrimizi ziyarete geldiğinizde Yüce Allah'ın izniyle sizleri karşılayacak çok sayıda güzellik bulunmaktadır. Bunlar tabiatın içinde adeta kaybolacağınız olabildiğine huzur ve güzellik Amazon Tabiat Parkı, Amazon kadınlarını her bir köşesinde tek tek anlatan Amazon Köyü, Karadeniz'in ferahlatan rüzgarlarını hissederken keyifleneceğiniz 20 kilometre mesafedeki mavi bayraklı plaj Miliç, Terme şehrimizde birbirinden güzel tarihi dokulara sahip başta Pazar Camii olmak üzere nice tarihi camiler, kuş cıvıltıları, yeşil doğa ve harika manzarasında dalıp dalıp gideceğiniz tabiat merkezi Gölyazı, Terme yöremize özel ve çok güzel terme pirinci, Karadeniz'e kadar gelmişken çok lezzetli terme fındığını tatmadan olmaz tabii ki. Ve son olarak Terme yöremize ait enfes lezzetlerle meşhur terme pidesi ve lepsi yemeğini tatmadan hiç ama hiç olmaz.
Karadeniz'in şirin ve güzel yerleşim merkezi Terme şehrimizin ortasından geçerek şehri ikiye bölen Terme Çayı üzerinde ulaşımı sağlayan köprüler adeta bir görsel şölen sunmaktadır. Öyle ki bizlere ve sizlere bu güzelliklere kendimizi kaptırmaktan geriye başka bir şey kalmıyor can gezikolikler. Kahvelerinizi aldıysanız kapsamlı gezimize hemen başlıyoruz inşallah. Olabildiğine huzur ve güzellik. Amazon Tabiat Parkı. Amazon Tabiat Parkı alanında kumul, su basar ormanı ve deniz ekosistemi görülebilmektedir. Can gezikolikler. Ayrıca çeltikçi, Macar ördeği, kadife ördek, küçük ak balıkçıl ve erguvani balıkçıl gibi çeşitli güzellikteki kuş türleri de Tabiat Parkı'nda yaşam sürmektedir. Amazon Tabiat Parkı'nda bitki ve hayvan gözlemciliği, doğa yürüyüşü ve fotoğrafçılık yapılabilecek en güzel aktivitelerdir. Aynı zamanda Amazon Tabiat Parkı'nda bulunan Kuş Gözlem Kulesi'nden bölgede yer alan çeşitli kuş türleri seyredilebilmektedir. 2015 senesinde tescillenmiş olan Amazon Tabiat Parkı, Terme şehir merkezine Karaçulha sokak üzerinden yaklaşık 10 kilometre ile yarım saatlik bir mesafede bulunmaktadır. Samsun il merkezine mesafesi ise Samsun Ordu yolu üzerinden yaklaşık 65 kilometredir. Amazon Tabiat Parkı'na en yakın havalimanı ise Samsun Ordu yolu üzerinden yaklaşık 50 kilometre mesafedeki Çarşamba Havalimanı'dır. Can Gezikolikler. Terme'nin deniz güzeli, mavi bayraklı plaj, Miliç. Can Gezikolikler, eğer sizler de hem gölgede keyif yaparken bir yandan da denizden esen hafif rüzgarla içiniz ferahlarken bir taraftan da pikniğin tadını çıkartmak hem de denize girmek istiyorsanız mavi bayrak ile ödüllendirilmiş olan Miliç Çamlığı ve plajı tam da aradığınız ve istediğiniz bir destinasyondur. Kamp karavan bölgesine giriş için belli bir ücret ödenmektedir. Kamp alanında kafeterya, can kurtaran, duş, ilk yardım, su, elektrik gibi hizmet ünitelerinin yanı sıra çeşitli eğlence mekanları da yer almaktadır. Can Gezikolikler. Terme'de bir kadınlar krallığı, Amazon kadınları efsanesi.
Terme yöremize milattan önce 12 binli dönemlerde geldikleri düşünülen Amazon kadınları Terme şehrimizde Damıskira isminde bir başkent inşa etmişlerdir. Amazonlar esasında İskitlerin kadınları olarak bilinmektedir. Sadece ve sadece kadın savaşçılardan oluşan bir topluluk kurmuşlar ve aralarına kesinlikle erkekleri almamışlardır. Soylarını devam ettirebilmek adına senede sadece birkaç kez erkekleriyle bir araya gelirlerdi. Bu beraberlikten sonra erkek çocukları doğarsa ya sakat bırakarak zindana atarlar ya da köle yaparlar veya diğer kavimlerde bulunan babalarına bırakırlardı. Sadece ve sadece kız çocukları olursa onları savaşçı olacak bir edayla ve kimlikle büyütürlerdi. Amazon'un sözcük anlamı memesiz olarak bilinmektedir. Nitekim Amazon kadınları kusursuz bir şekilde ok atabilmek adına göğüslerinin birini ya dağlayarak alıyorlar ya da ergenlik dönemine geldiklerinde göğüslerine kızgın taş bağlayarak göğüslerinin gelişmesini engelliyorlardı sevgili Can Gezikolikler. Terme'de buram buram tarih kokan mekanlar. Terme şehrimiz tarihi türbeleri, kadim camileri ve köprüleri barındıran bir yerleşim merkezi olup buram buram tarihin tozlu sayfalarını bizlere karıştırma imkanı sunmaktadır. Bu mekanların başında Cüneydi Bağdadi Türbesi, Pazar Camii, Karacalı Camii, Dağdıralı Mahallesi Camii, Tarihi Akçay Köprüsü ve daha nice tarihi mekanları ile biz Can Gezikolikleri kucaklamaktadır. 4 asırlık kadim çınar ağaçlı Pazar Camii, ilmik ilmik Osmanlı mimarisini içinde taşıyan 1840 yılı yapımlı olduğu tahmin edilen Pazar Camii bitişiğinde bir de türbe barındırmaktadır. Can Gezikolikler, yapı tek kattan oluşmakta ve çatısı kiremitle örtülmüş ahşaptan yapılmıştır. Caminin hemen yanında yükselen 3,5 asırlık çınar ağacı da bu yapının ihtişamını destekler niteliktedir. Can Gezikolikler. Kanallarla birbirine bağlanmış Terme Gölyazı Gölleri. Karadeniz ile Terme yerleşim merkezi arasında yer alan Simenit, Akgöl ve Silindir doğal kanallarla birbirine bağlı göllerdir. Can Gezikolikler, Terme şehir merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan Akgöl ve Simenit kanallar vasıtasıyla birbirine bağlanan iki göl şeklindedir. Bir rivayete göre yörede batık bir kent bulunduğu da sanılmaktadır. Geniş alanlara sahip Gölyazı göllerinin doğu bölgesi komple sazlık alanlarla kaplıdır. Ayrıyeten Gölyazı göllerinin içinde ağaçlarla dört bir tarafı kuşanmış bir ada da yer almaktadır. Akgöl ise Simenit Gölü'ne bağlı ikinci bir bölümdür. Akgöl, Simenit Gölü'ne göre daha derindir ve bu bölgede özellikle turna, kefal ve aynalı sazan avcılığının söz konusu olduğu balıkçılık yaygındır. Akgöl, kuşlar için bir göç yolu üstünde bulunmaktadır ve bu sebeple yaklaşık 200'den fazla kuş türüne ev sahipliği yapmaktadır. Sizler de eşsiz güzellikteki manzara ve kuş cıvıltıları eşliğinde doğayla baş başa huzur ile karşılıklı kalmak isterseniz doğru adres Terme Gölyazı olacaktır inşallah sevgili Can Gezikolikler. Terme'nin kadim tarihi ve Amazonlar. Günümüzdeki Terme şehrimizin ilçe statüsüne gelmesi yaklaşık 75 sene öncesine kadar uzanmaktadır Can Gezikolikler. Fakat tarihte Terme şehri oldukça eski ve kadim bir yerleşim bölgesi olarak varlığını çok uzun yıllardır devam ettirmektedir. Hatta yerleşim merkezi çok sayıda efsaneye de mekan olmuştur. Nitekim Termodon ve Termasus isimleri söz konusu efsaneler içinde iyi bir referanstır. Nitekim Terme şehrimizin ismi de antik dönemlerde kullanılan söz konusu bu isimlerden gelmektedir. Terme tarihini analiz ederken Amasya, Samsun, Trabzon ve Çarşamba yörelerimizin kadim tarihleriyle beraber incelemek en doğrusu olacaktır. Bu bağlamda Terme yöremizin tarihi milattan önce 1000 senesine kadar uzanmaktadır. Terme yerleşim merkezine mesken tutmuş en eski kavmin Gaşkalar olduğu düşünülmektedir. Hititler ise Samsun'a kadar uzanınca Gaşkaları da himayeleri altına almışlardır. Sonra ise Frikler Hititleri bozguna uğratarak Terme yöresinde egemenlik kurmuşlardır. Can Gezikolikler. Friklerin ardından Anadolu topraklarına doğu istikametinden Kimmerler girmiştir. Böylelikle İskitlerin ön coğrafyasından çekilme yaparak Anadolu'ya ulaşan Kimmerler, Anadolu'nun köklü devletlerinden Frikleri yıkmayı başarmıştır. Kimmerlerin kadınlardan oluşan grubu Amazonlar ise Terme bölgesine intikal edip burada konaklamışlardır. Bundan dolayı Terme suyu antik dünyadaki ismiyle Termedon ve yakınlarındaki dağların ismi Amazonius Mous yani Amazon Dağları şeklinde bir takım yabancı ansiklopedi ve haritalarda geçmektedir. Söz konusu senelerde Karadeniz sahillerinde kolonizatör vasfıyla yer alan eski Yunanlılar ise Termodon bölgesinde sadece kadınlardan oluşan bir topluluktan bahsetmektedir. Öyle ki Yunanlı tüccarlara göre M.Ö. 750'li yıllarda Trabzon şehri, M.Ö. 562'li yıllarda ise Samsun şehri iskan edilirken Termodon, namı diğer Terme şehri çoktan kurulmuştu. Amazonlar ismi verilen kadınlardan oluşan bu savaşçı kavim tarihi kaynaklarda Kimmerlerin kadın grubu şeklinde tanımlandığı gibi bazı kaynaklarda İskitlerden de türediği belirtilmektedir. Ermeni kökenli bir yazar olan Trabzonlu Minas Bijiksyan, tarihi devirlerde Terme'nin ünlü bir merkez olduğunu, prensinin ise Solymos isimli bir kahraman olduğunu nakletmektedir. Prense ait sikkelerde bir tarafında kendine ait isim, diğer tarafta ise Termeseum yazısı bulunmaktadır. Yazara göre Terme yöresinde belirgin bir tarihi vesika tespit edilemese de Terme esasında Amazon kadınlarından kaynaklı oldukça popüler ve tanınmış bir merkez olmuştur. Bu kadınların başkentleri ise o devirde Termedon ismi verilen çay başında bulunur ve aynı zamanda Temiskor ismini taşırdı. Bu çay aynı zamanda Amazon ismiyle de tanınmıştır. Amazonlar esasında savaşçı, aynı zamanda cesur kadınlardan oluşmaktaydı. Eski tarihçilere göre Terme bölgesi içinde bağımsız bir devlet kurmayı başarmışlardı. Hatta Fars ülkesine yani Poti'ye kadar ulaşan Karadeniz sahillerine egemen olmuşlardır. Bu kadın topluluğu esasında İskit kökenli olup Terme yöresine sürgün gönderilen İyin ve Skolopit isimli iki kralzade vasıtasıyla oluşmuşlar ve zaman içerisinde çoğalmışlardır. Cangezikolikler, Amazonlar uyumlu bir kavim olmamaları nedeniyle komşu ülkeler gerçekleşen büyük bir savaş neticesinde Amazonların birçoğunu esir almışlardır. Bölgede kalan erkek nüfus ise devleti kadınlara teslim etmiş, kendileri ise düşmanlarıyla savaşmak için ayrılmışlardır. Kadınlar ise söz konusu vaziyet içerisinde o denli büyük bir gurura kapılmışlar ve erkek topluluğunu tahkir ederek daha da fazla azıtmışlardır. İki kraliçelerinden biri orduyu idare ederken diğer kraliçe de hükümeti yönetmekteydi. Ünlü Amazon kadınlarının son kraliçeleri ise Oridiye ve Antiope olacaktı sevgili Cangezikolikler. Amazon kadınlarının hatırası Terme Amazon Köyü.
Milattan önce 3000 ila 2000 seneleri arasında özellikle Samsun bölgelerinde kentler inşa edip anaerkil bir düzende yaşamlarını devam ettiren Amazonlar bir dönem Terme şehrimize de yaşam sürmüşlerdir can gezikolikler. Amazonların anısını yaşatmak adına İlk Adım Batı Park içinde bir Amazon köyü inşa edilmiş ve bu savaşçı kadınların gündelik hayatlarını yansıtmakta olan bal mumu heykelleri yerleştirilmiş ve can gezikoliklerin ziyaretine açılmıştır. Efsane pirincin mekanı Terme. Terme pirinci bir başkadır can gezikolikler. Öyle bembeyaz değildir mesela. Hafif esmer olacak. Göbeğinin ortasında da kırmızımsı bir lekesi. Sonuçta dünyanın en lezzetli pirinçlerinden birinden bahsediyoruz, öyle değil mi? Terme seyahatinizde paket paket, kilo kilo terme pirinçlerinden satın almayı sakın unutmayın. Hem sizin hem de sevdiklerinizin damakları enfes terme pirincinden yapılmış pilavlar ile şenlensin de şenlensin inşallah sevgili can gezikolikler. Tık tık enfes terme fındık. Karadeniz dediysek elbette fındık olmazsa olmaz can gezikolikler. Karadeniz'de fındık yenir ve hatta fazlaca alınır, eve getirilir ve bir kış boyunca da bir güzel tüketilir. Öyle ki fındığın yararları say say bitmez. Sadece içi değil, kabuğundan yaprağına kadar şifalıdır. Varislere, sivilcelere, titremeye ve daha nice hastalıklara Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağıdır. Kuvvet verir, zeka açar, saçlara bakım için kullanılır. Terme fındık üretiminde son derece verimli ve üretken bir ilçemiz olup siz can gezikolikleri dolu dolu lezzeti ve şifasıyla inşallah buluşturmak ister. Terme enfes yöresel lezzetleri. Evet, yorulduk değil mi? Tabii kolay değil. Bu kadar köklü medeniyetler, kadim bir tarih ve dört bir tarafınızdaki doğal güzellikler İnsanı çok ama çok acıktırıyor can gezikolikler. Öyleyse şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Terme mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah can gezikolikler.
Lepsi, namı diğer Çerkez yemeği. Tamamen Terme yöremize özel lepsi yemeği için soğanlar yemeklik şekilde doğranır. Daha sonra tavuklar 3 ile 4 santimetre arasında büyüklükte iri parçalara ayrılır. Tencereye ilk olarak soğanlar atılır ve 1/5 çay bardağı kadar zeytinyağı ile soğanlar biraz yumuşayana kadar kavrulur. Daha sonra biber salçası ve domates eklenir ve kavrulmaya devam edilir. Doğranan tavuklar da eklendikten sonra tavuklar biraz pişene kadar kavrulur. Biraz pişmiş olan tavuklara dolu dolu 4 yemek kaşığı kadar mısır unu eklenir ve biraz da bu haliyle kavrulur. Daha sonra baharatlar eklenir. Biraz daha kavrulduktan sonra Yüce Allah'ın izniyle servise hazır hale gelir. Can gezikolikler, afiyet olsun inşallah. Damak çatlatan yöresel lezzet, meşhur terme pidesi. Açık ve son derece leziz bir formata sahip terme pidesi, oldukça uzun yıllardır Terme yöremizde pişirilen eşsiz lezzetlerden biridir. Can gezikolikler. Terme yöremizin en ünlü lezzetlerinden biri olan terme pidesinin ünü Türkiye'yi aşmış, dünyanın dört bir tarafında talep edilebilen enfes bir lezzet haline gelmiştir. Kıymalı, kuşbaşılı ve kaşarlı çeşitleriyle dilediğiniz çeşitte tüketebileceğiniz leziz ve çıtır terme pideleri Terme şehrimizde yer alan restoranların neredeyse tamamında bulup afiyetle tadabilirsiniz inşallah. Can Gezikolikler. Terme'ye ulaşım. Güzel Terme şehrimizin bağlı olduğu Samsun il merkezine mesafesi Samsun Ordu yolu üzerinden yaklaşık 60 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 50 dakikadır. Başkent Ankara'ya mesafe Samsun Çorum yolu üzerinden yaklaşık 465 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 5 saat 45 dakikadır. İstanbul'a E80 yolu üzerinden mesafe yaklaşık 805 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 9 saattir. İzmir'e E80 O5 üzerinden mesafe yaklaşık 1150 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 12 saattir. Ankara Esenboğa Havalimanı, Samsun Çarşamba Havalimanı arası seyahat süresi uçakla ortalama 1 saat. Samsun Çarşamba Havalimanı İstanbul Havalimanı arası seyahat süresi uçakla ortalama 1 saat 20 dakikadır. Samsun Çarşamba Havalimanı Adnan Menderes Havalimanı arası seyahat süresi uçakla ortalama 1 saat 35 dakika sürmektedir. Terme şehrimize en yakın demiryolu Samsun Garı'nda olup mesafe yaklaşık 60 kilometre.
Ortalama seyahat süresi ise 1 saattir. Can Gezikolikler, Amazonların savaşçı şehri Terme'ye yelken açın. Can Gezikolikler, sizleri ve kendimizi gezdirdiğimiz bu ufak gezintiden bizler şahsen çok keyif duyduk. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu cennet vatanda anlatılması gereken, hatta bizzat gidip orada bu güzellikleri yaşamanız gereken o kadar çok yer var ki. İnanın buna ne satırlar ne de görüntüler yetiyor. Bir sonraki güzel ve özel şehrimizde siz güzel can gezikolikleriyle yine buluşabilmek ümidiyle, sevgiyle, sağlıcakla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.